Sayın Velimiz, salgınla mücadelede ülke olarak bir fedakarlık sınavındayız. Kısıtlama olmayan zamanlarda da mecburiyetimiz yoksa mutlaka evde kalalım. Evde geçen zaman arttıkça salgınla mücadele gücü de artacaktır. En iyi tedbir evimizdir. Yakınlarımızla, aile büyüklerimizle görüşmek için mümkünse teknolojiden yararlanalım. Büyüklerimizi ziyaret etmek yerine görüntülü konuşalım. Bir süreliğine misafirliğe gitmeyelim ve misafir kabul etmeyelim. Kalabalık ortamlardan uzak duralım. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Tüm öğrenci ve öğretmenlerimizin okullarımıza dönebilmesi için salgınla mücadele konusunda sizlerin gayret ve desteklerine ihtiyacımız var.
Evde
Evde kal, sağlıklı kal.